Nasılsınız? Bazen yürüyüş yaparken bu Zekeriyaköy'ün bu yan duvarlarının hali beni tebessüm ettiriyor. Ta ileri doğru. Şimdi ben iki bin yirmide pandemide, pandemi zamanı, pandemiden, tabii pandemi devam ederken yukarıda jandarmanın üstündeki billboardları kiraladım. Ben kiraladığımda bu tutan demirler paslanmıştı. Yani ne kadar boş kaldıysa yağmur yemekten, e, neredeyse şey olmuyordu. Siz söyleyin. Paslanmış, yıkılmak üzereydi. Hatta unutmuyorum, Sevtap Hanım galiba konuştuğum hanımın ismi, Giz Reklam'dan. O bile emin misiniz falan demişti. Sonra çalışmamı yapıp billboardların tamamını tutunca Zekeriyaköy'de daha önce bunu yapan, yapabilen, yapmayı akıl eden veya parasına kıyabilen herhangi bir danışmanı bırakın, herhangi bir şirket de olmamıştı. Tekrar ediyorum, bu kadar inşaat olan yerde herhangi bir inşaat şirketi de olmamıştı. Arkadaşlar, Zekeriyaköy'ün reklam bütçesini artıran adam benim. Futbolcuları, ilk Galatasaraylı futbolcuları bölgeye getiren ve bölgenin değerini gene artıran benim. Ee, ve, e, semtteki kaypak, e, arkadan dolaşan emlakçı profilini dışlayan ve bununla çalışmayacağını ilan eden ve bu sözünü de kesintisiz yerine getiren benim. Şimdi hani bazıları diyor ya, neden benimle çalışmalısınız? Darpaça. Ee, arkadaşına telefonda video çektiriyor. Diyor ki işte sizin için yüz kırk yedi tane pazarlama tanıtım <laughs> faaliyeti yapacağım. <laughs> En büyük pazarlamanın dürüstlük olduğundan, doğru iş yapmak olduğundan haberi yok. Dolayısıyla arkadaşlar iki bin yirmi beşte artık yetkili ve faturalı sisteme geçiyoruz. Zaten bu insanların çoğu silinecek. Bakın diyorum ki bu insanların çoğu silinecek. Ee, dolayısıyla ne yapmanız gerektiğini siz daha iyi bilirsiniz. Ama bu zamana kadar, e, yaptıklarıyla ön plana çıkanı tercih etmeniz menfaatiniz icabı olur. Hoşça kalın.